Galileo Galilei bin beş yüz altmış dörtte İtalya'nın Pisa kentinde doğmuştur. Pisa Üniversitesi'nin tıp bölümüne başvurmuştur. Galileo matematik, fizik ve bilim üzerine çalışmalar başlamıştır. Gözlemsel astronomiye katkılarının arasında Venüs'ün evrelerinin teleskopik kanıtı, Jüpiter'in en büyük dört uydusunun keşfi, güneş lekelerinin gözlemi analizi bulunmaktadır. Galileo ayrıca uygulamalı bilim ve teknoloji alanında da çalışmış ve geliştirilmiş bir askeri pusula gibi başka aletler icat etmiştir. Dünyanın döndüğü iddiasını ortaya koyan Galileo, özellikle Papa tarafından ciddi baskılara maruz kalmıştır. Galileo iki Ana Dünya Sistemi Üzerine Diyalog kitabında görüşlerini savunmuştur. Kitap kiliseye sapıklık şüphesiyle Engizisyon Mahkemesi tarafından yargılanmış ve ömürlük ev hapsi kararı verilmiştir. Galileo dindar bir Katolik olmasına rağmen Marina Gamba ile evlilik dışı üç çocuk yapmıştır. İki kızı bir oğlu olmuş. Büyük kızı özellikle babasına adanmıştı. Floransa'da mezarında babası ile